Merhaba arkadaşlar. Ben Çağan. Ben Çağan'ım. Ben Efkan. Kuzenim Çağan. Bugün Slenderina
Yine oynayacağız.
oynayacağız arkadaşlar. Lambalar da kapalı, altımıza edebiliriz.
Lambalar açık arkadaşlar. Ben çok korktuğum için şimdi gidip ışığı kapatacağım.
Kapat.
Gidiyorum. Gidiyorum. Arkamda bir şey yoktur değil mi?
Kapattım.
Tamam arkadaşlar, ışığı kapattık.
Abo.
Çok korkunç arkadaşlar ya. Anahtara mı ihtiyacımız var hemen? Sesi kısık değil mi?
Aynen. Aman altımıza sıçmıyor mu sonra şey oluruz.
YouTube atarız abi.
Onları.
Onu orada. Orada bir şey vardı arkadaşlar.
Oğlum bana niye bakıyorsun ya? Niye bakıyor, kaçıyor abi.
Arkadaşlar ama yavaş dön. Hızlı dönünce arkanda oluyor. Çok yavaş dönmeye çalış.
Kapıyı açtı şerefsiz.
Duvarlara baka baka git. Ki bir şey önümüze çıkmasın.
Oğlum nereye kadar duvar? O ne? Bismillah.
Kaç lan geriye kaç.
Allah Allah Allah.
Kaç kaç. Ölecektir oğlum, kaç.
Oğlum inşallah ölürüm.
Oğlum hemen bırakma lan. Ölüyor oğlum, gördüğünde bırakma.
Oğlum bak bir daha önüme çıkarsa yemin ediyorum ben bu.
Galiba 8 tane kitap bulacağız. Anahtarla kapıları, gizli kapıları açıyoruz.
Oğlum bu box mox diyor. Box yaparım abi ben bununla.
<laughs> Yani arkadaşlar şu anda hırsa girdi. Ama yani açıldığında altına sıçacak. Çıktığında.
Oğlum bak bana box yaptırma.
Aha. Arkamızda olabilir arkadaşlar.
Ne yok.
Bekleyelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Anne bismillah. Kaç kaç.
Geri git. Kaç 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 kaç.
Oğlum bak sana kafa atarım lan, gel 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 gel. Gel lan gel.
Evet arkadaşlar 10'a kadar saydık. Birden çıkıyor. Duvarın köşesine gidip 10'a kadar.
O ne?
<laughs> Duvarın köşesine gidip 10'a kadar sayın, hemen çıkıyor.
Bismillah. Abu.
Ha bu kapalı yere geldik.
1, 2, 3.
2.
Kapama lan gözlerini. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O ne? Uç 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 uç. Oğlum ben ölmedim lan, cansız mıyız?
Hayır oğlum. Onda o sürede çok fazla bekleyince.
Aa biz bir daha beklemeyelim oğlum.
Ama yani bir daha şey yapmayalım oğlum. Gizli şeye girmeyelim. Mesela oradan girme, orası kapalıdır bence.
Ne oldu oğlum?
Bodrum'a düştük arkadaşlar.
Oğlum bak. O ne? Oğlum. Tablete vurdum lan.
O neydi arkadaşlar? Allah.
Abi biz o kadar ilerledik mi ya? Ya da güncelleme mi oldu?
Ay bu güncellemesi ya.
Bir.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah.
Dönüyoruz.
O ne?
Gör baktı baktı mı?
Abi ben bundan kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Nereye kadar gelsin? Yani vurmacı olmacı olsa gel. O ne?
O kapıya girelim bence. Korkunç ama anahtara ihtiyacımız var.
Girmiyor. Bak.
Arkadaşlar orada hemen yanımızda.
Kesin oralarda bir işler.
Arkamızdan geliyor gizli gizli.
O ne? Bismillah.
Çok korkunç değil mi? Hemen onu alalım. O kanlı kapıya gireceğiz.
Bismillah. Allah'ım kurban oldum.
Arkana git, arkana git, arkana.
Oğlum abi ben çok korkuyorum. Ne Slenderina'ymış bu.
Hayır onu değil, onu değil.
Abo. Anne. Abi ne oldu ya abi? Dün kardeşlik, bugün ne oldu? Bunlar boş yer. Arkadaşlar bu oyunda ilk defa bu kadar ilerliyor.
İlerliyoruz. Bir tane daha anahtar. Arkamıza hiç dönmeden gidelim.
Aa, ben ondan korkmuyorum.
Yani çıkarsa çıksın yani.
Aynen, çıkarsa çıksın altımızı etmiyorum.
Ben bu gece tek yatacağım arkadaşlar. Evde tekim. Aha.
O ne lan öyle?
Sen kimsin oğlum?
Burada Efkan Kılıç var oğlum, saçlarıyla da ver seni. <laughs> Acaba gerçek hayatta önüme çıksa ben ne yaparım?
<laughs>
Lan anne. Bir köpekten bile hızlı koşarım yani.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kadar.
Arkadaşlar bir...
Ya bu arada ben Efkan bugün bir Ferrari kilitlemişim Alsancak'ta.
Tamam kitle aman ya. Arkadaşlar bir ara köpek beni peşiyordu. Bir baktım araba geliyor yanımdan geçiyor.
Arabayı ben geçtim arkadaşlar.
Arabayı solladım arkadaşlar.
Arkadaşlar çok şişman ama yani hızlı koşuyor.
Oo, boks buldum.
Bir tane kitap bulduk.
Oo, boks yapalım ya.
Bir tane kitap bulduk ama çok zor kitap. Acaba kitap okuyabiliyor muyuz? Bizim de ilk oynayışımız. Ekstra gir gir. Ama daha 8 tane toplaman lazım.
Oğlum ne sekizmiş lan bu.
Oradaydı.
Ya geliyorsa gelsin.
Değil mi? Burası kapalı yol.
Ha gel gel. Gel gel.
Kapı kapa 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 kapa. Lan kapa.
Oğlum benim takip edecek gücü yok lan artık.
Oo, box. Abi şu boxlar çok seviyorum yemin ediyorum ya. İki oldu mu abi ne oluyor? Ha?
Hı?
İki oldu mu ne oluyor abi? Ben bilmiyorum bu.
Exit.
Aynen.
Bu seviyeyi bitirmiş oluyorsun, diğer seviyeye geçiyorsun.
Aman diğer seviyeye geçmeyelim ya. Lan bit.
Ama tabii şeyi bitirmen lazım kitap.
<laughs>
Hiç korkmadım ha.
Abi aniden çıkıyor. Ben ne yapayım ya? Annenin.
Yürü yürü. Geriye geriye.
Oğlum gelsene. Yiyorsa yüzünü göstersene bana.
<laughs> Arkadaşlar ilk kez biz bu kadar ilerledik ya.
Bu aptal oynuyordu diyordu bir oyunu bitirdim. Kapak oldu.
Hayır, ben Slenderman'i bitirdim.
Oğlum oh işte budur. Aslında ben buraya saklansam çok iyi olur ya.
Tabuta girdik.
Güle güle abiler ya. Arkadaşlar The Walking Dead'i izleyenler bilir.
Arkamıza dönmeden.
Oğlum bak beni sinir etme, yok lan bir şey.
Oğlum bak adamı hasta etme lan.
Abi ben bu oyunu bitirmem bugün yani.
Bak.
Videoyu burada keserim.
Hayır ya kesmeyelim ya. Ölünce keselim de. Ama tabii biz bu kesin bunu bitiremeyiz. Çünkü 10 yaşındayız.
Zaten oğlum. Oğlum babasının karnında doğan bitirsin lan yiyorsa.
Arkadaşlar. Yürü yürü.
Oğlum gel gel. Gel lan burada bekliyorum gel. Gel gel. Çat çat yaparım seni.
Keşke onu takip edebilsek ya.
Abi bir bakıyorum pok oluyor. Bir bakıyorum pok oluyor.
Ya yine mi kapalı yer ya?
Oğlum gelsin yiyorsa gelsin.
Bir tane yarası gelebilir arkadaşlar.
Oğlum yarasadan en korktuğum yarasa ya. Geliyor, kaçıyoruz.
Örümcek de var.
Annenin. Gel gel gel. Ne olacak?
Kaçsana oğlum, kaç.
Ne olacak? Ne olacak?
Kaçsana oğlum. Oğlum öldün ya.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu videomuzda bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ama tabii bitiremedik.
8 dakika sürmüş.